Ece, Ece kondu. Ece cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cici serçe cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cama kondu. Ece kondu. Ece. Tekrar edelim. Ece, Ece kondu. Ece cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cici serçe cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cama kondu. Ece kondu. Ece. Ece, Ece kondu. Ece cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cici serçe cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cama kondu. Ece kondu. Ece. Tekrar edelim. Ece, Ece kondu. Ece cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cici serçe cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cama kondu. Ece kondu. Ece. Ece, Ece kondu. Ece cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cici serçe cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cama kondu. Ece kondu. Ece. Tekrar edelim. Ece, Ece kondu. Ece cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cici serçe cama kondu. Ece serçe cama kondu. Ece cama kondu. Ece kondu. Ece.